Tamam. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir video hazırladım. Klinikte beğenebilirsiniz. Evet. Karşınızda gelmiyor tabii ki de. Durun azıcık bekleyin. İki saat sonra. Merhaba. İşte geldi. Azıcık hazırlamak zor oldu da. Hı. Şimdi, şimdi başlıyoruz. Durun bir dakika. Size bir şey anlatmayı unuttum arkadaşlar. Klinikte hepsini üç tane yüz tane beğenebilirsiniz. Ve en önemlisi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın sakın. Ve hasta olanlara geçmiş olsun diyorum ama tabii ki de tabii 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 ki de bilmiyorsunuz tabii bunu. Zile, zil tuşuna basmayı unutmayın. Tabii hiç videoda bu yoktur ama bizimkinde var.
Gel artık ben içerideyim, burada çek.
Anneanne burada çekiyorum. Durun, videoyu iki dakikaya durduruyorum. Anneanne ya ben burada çekiyorum.
Bak şuraya koy bana.
Anneanne burada.
Akşam oldu ya.
Orada daha güzel.
Tamam da bebeğim akşam oldu ve serin oldu. Ben ben çıktım içeriye.
Tamam. Ding ding. Üç saat sonra. Arkadaşlar kamerayı başka yere taşıyoruz da. Bizim kameramız olmadığı için tabii. Şöyle heh, tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tıt tırı tıt tırı tıt tırı tıt tıt tıt. Şeyi unuttunuz arkadaşlar. Ki unuttunuz. Onu bir tabii bilmiyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ayıya basmayı unutmayın. Yani akrebe basmayı unutmayın. Ben akrebim de akrep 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 şey gönderin bana, tamam mı? Gönderirler belki ya. Allah Allah. Ah.
Bingara bingara bir kova, bingara bingara bir kova, bir kova, bir kova. Evet, bir kova, bir kova, bingara bingara bir kova, bir kova. Tekrar yapıyorum arkadaşlar. Yanmamı isteyenler Zeyla, Atbet, Güha. Benim adım İkra, bir tane daha İkra varmış. İkra, Ahmet. Hı hı. Yanmamı isteyenler. İkra yapayım mı Ahmet? Yap. Tekrar yapıyorum. Tabii devirli arkadaşlar. Evet. Şimdi videomuza başlıyoruz. İki saat sonra, bir saat sonra. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane daha karakterimiz geliyormuş. Ve onu da bekliyoruz şu an. O zamana kadar ben de size komik bir şeyler yapayım yani.
Ama zıplama lütfen. Terlersen bak hasta olursun. Konuşma yap, sohbet yap. Ne zıp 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 ya.
Daha yeni yıkandı.
Hmm. Acaba ne yapabiliriz arkadaşlar o gelene kadar?
Buraların haline bunlar toplanacak. Bunları görmeyeceğim.
Onları dosyaya koyun kaldırın ya.
Yahu video çekiyorum, bir durun.
Topla hemen. Böyle video mu olur nefes nefese?
Öyle çektirmiyorum. Al ver telefonu ver. Öyle hop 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 olmaz.
Hop hop yanmıyorum zaten.
Sohbet et, bir şeyi tanıt.
Arkadaşlar şimdi ben size bir şey göstereceğim. Yani göstereceğim dediğim söyleyeceğim.
Benim adım Nergis.
Bu annemi dinlemeyin dedi siz. Annem hep böyle bir şeyler diyer.
Annem hep böyle bir şeyler diyer.
Doğru söylüyor çocuk. Annemi dinlemeyin diyor. Annem hep böyle bir şeyler diyor.
Annemi bir göstereyim size.
Göster ne kadar komik bir anne olduğunu görsünler.
Merhaba. Benim adım Nergis.
Bakın. Annem böyle şeyler falan. Onu hiç dinlemeyin siz. Ona hiç bakmayın ya arkadaşlar. Zaten ona hep bir yapar.
Şunun bir konuşmasını dinleyin.
Merhaba, benim adım Nergis. Ben e, böyle, böyle bunları çok severim. Makyajları çok severim. Çok severim. Oh. Çıkın buradan.
Ya.
Çık buradan.
İşte böyle çakıyor.
Annemiz böyle deli deli bağırıyor.
İşte böyle deli deli bir şeyler diyor arkadaş ya. Deli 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 diye.
Deli deli kulakları.
Böyle işte.
Deli deli. Ay koşma.
Böyle diyor.
Ver ya telefonu koş.
Anneanne dur be. Şu anneme